Merhabalar. Bu dersimizde B bir Almanca sınavının konuşma bölümünde, mündliche Prüfung bölümünde bir şeyler planlama kalıp cümlelerini görüyoruz. Bildiğiniz üzere konuşma sınavlarında sizden bir kısa gezi planlamanız istenebilir, bir parti düzenlemeniz istenebilir. Bu e, kısımda kalıp cümleleri, örneğin zamanını ayarlama, teklif sunma gibi ifadeleri bugün görelim. Geri kalan kısmını başka bir videoda ele alalım. Video çok uzun olmasın diye sadece ilk kısmını görüyoruz. İlk cümlemiz Ich habe einen Vorschlag. Bir önerim var. Vorschlag öneri demek. Der Vorschlag olduğunu nereden anlıyoruz? Einen'dan anlıyoruz. Akuzatif olduğundan dolayı. Bir önerim var. Bir önerim var. Ich habe einen Vorschlag. Veya şöyle e, devam edebilirsiniz. Wenn du Zeit und Lust hast, können wir uns am Wochenende treffen. Eğer zamanın ve hevesin varsa, arzun varsa, können wir uns, biz am Wochenende treffen. Hafta sonu buluşabiliriz. Neden? Çünkü hafta sonu bir parti yapacağız veya bir e, Ausflug, bir kısa gezi düzenleyeceğiz. Bundan dolayı böyle bir giriş yapabilirsiniz. Uzun bir cümlede olduğundan dolayı size ek puan getirecektir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, Burada dikkat etmemiz gereken şey, dediğim gibi when'li cümlelerde, das'lı cümlelerde, weil'lı cümlelerde fiil hep sona gider. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Prüferlerin dikkat etmek dikkat ettiği şey bu. Haben fiili hast olarak sonda bulundu. Wenn du Zeit und Lust hast, können wir uns am Wochenende treffen. Veya eğer zaman belliyse, yer belliyse direkt teklif edebilirsiniz, davet edebilirsiniz. Ich lade dich am kommenden Wochenende zu einem schönen Ort ein. Einladen, davet etmek, ayrılabilen bir fiil. Ich lade ein, ben davet ediyorum. Kimi? Seni, dich. Am kommenden Wochenende tarihini söyledik, gelecek hafta zamanını söyledik. Nereye? Suyla, yani yönelmeyle. Zu einem schönen Ort, güzel bir yere seni davet ediyorum. Hast du Zeit? Peki zamanın var mı? Sonuna bunu ekliyorsunuz ve güzel bir cümleyle giriş yapmış oluyorsunuz. Ich lade dich am kommenden Wochenende zu einem schönen Ort ein. Einladen. Hast du Zeit? Bunu da e, zamanı da en sona eklemeniz çok çok güzel olacaktır. E, Ve devam edebilirsiniz. Ich schlage vor. Vorschlagen teklifti, öneriydi. Benim teklifim, benim önerim veya öneriyorum. Ich schlage vor ayrılabilen bir fiil. Am kommenden Wochenende. Ben bu iş için, bu gezi için, bu parti için gelecek hafta sonunu öneriyor, öneriyorum sana. Was denkst du? Ne düşünüyorsun bu konuda? Was denkst du? Denken fiili düşünmek. Ich denke, ben düşünüyorum. Sen düşünüyorsun. Du denkst. Burada da biz was'lı cümle kurduk. Was denkst du? Sen ne düşünüyorsun? Bu şekilde tarihini söyleyerek karşıdakine topu atabilirsiniz. Was denkst du? Ne düşünüyorsun? Artık onun cevap vermesi gerekiyor. Ich finde es gut. Ben bunu buluyorum. Finden fiili bulmak. Ich finde es gut. Ben bunu iyi buluyorum. Bence bu iyi. Das machen wir. Bunu yapalım. Bunu yaparız. Evet, bu hafta sonu olan teklifi yapabiliriz, yaparız. Das machen wir. Bunu yapalım. Ich finde es gut. Ya da das finde ich gut. Ben bunu iyi buluyorum. Das finde ich gut. Machen wir so. Böyle yapalım. Evet, bu şekilde de cevap verebiliriz. Ich finde es gut. Das machen wir. Bunu yapalım. Ee, cevabımızı verdik. Zamanımızı belirledik. Veya e, sizin için mesela o teklif edilen zaman uygun değilse şöyle diyebilirsiniz. Am besten, en iyisi, en güzeli, am besten kommenden Wochenende, gelecek haftadır. Çünkü weil wir mehr Zeit haben. Çünkü bizim çok zamanımız var. Ne zaman? Hafta sonu. Am besten kommenden Wochenende. En iyisi gelecek hafta. Çünkü weil wir Zeit, mehr Zeit haben. Daha çok zamanımız olacak. Ondan dolayı biz hafta sonu yapalım. En iyisi bu diyebilirsiniz. Çok güzel bir karşılık vermiş olursunuz. Am besten kommenden Wochenende. Weil wir mehr Zeit haben dedik. Haben'ı yine sona ekledik. When'li, weil'lı cümlelerde bu vazgeçilmez kuralımız. Bir de mükemmel bir cümle kalıbı wäre, wäre yani olurdu. Wäre es für dich in Ordnung, wenn wir uns am Sonntag, pazar günü treffen? Pazar günü buluşursak, yani böyle olursa, olsaydı pazar günü buluşursak senin için uygun olur mu? In Ordnung, für dich in Ordnung, bu da güzel bir kalıp. Wäre es für dich in Ordnung, wenn wir uns am Sonntag treffen? Peki pazar günü buluşmamız nasıl olurdu? Senin için uygun olur muydu diye bunu Türkçe'ye çevirebiliriz.
Bu da dediğim gibi wäre, yani böyle olursa nasıl olurdu, harika olur muydu? Böyle cevap verilebilir. Bu cümleyle cevap verilebilir. Vielleicht wäre es besser. Belki daha iyi olur. Vielleicht wäre es besser, wenn wir am Samstag treffen. Belki cumartesi buluşursak daha iyi olur diye karşılık verebilirsiniz. Hani top çeviriyorsunuz burada. Güzel ve doğru cümleler kurarak konuşma sınavının mantığı budur. Top çevirmek. O size pazar dedi. Siz hani hiçbir işiniz yoksa bile bunu cumartesiye alacaksınız. Hangi cümle cümleyle? Tabii ki bu cümleyle. Vielleicht wäre es besser. Belki daha iyi olur. Ne daha iyi olur? Wenn wir am Samstag treffen. Bizim cumartesi buluşmamız belki daha iyi olur diyorsunuz. Burada wäre'yi kullandığınızı gösteriyorsunuz. Wenn'li cümleyi doğru kullandığınızı gösteriyorsunuz. Ve buradan karşıdaki Prüfer'e, görevliye güven telkin etmiş oluyorsunuz. Ich finde es besser, böyle de diyebilirsiniz. Eğer wäre olan cümleyi kullanmayacaksın, kullanmayacaksanız. Ich finde es besser, wenn wir am Sonntag treffen. Ben pazar günü buluşmamızın daha iyi ol, daha iyi olacağını düşünüyorum veya buluyorum. Ich finde es besser. Ben şöyle daha iyi buluyorum. Eğer, wenn, eğer biz pazar günü buluşursak, pazar günü buluşsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Burada e, karşılıklı topu birbirinize atarak Sonntag mı, Samstag mı e, olacağına karar veriyorsunuz ama doğru cümlelerle bu şekilde top çeviriyoruz. Am Samstag, cumartesi günü, kann ich leider nicht. Buna bir tepki vereceksiniz. Evet, kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? İşte bu cümleyle kabul etmediğimizi gösterdik. Am Samstag kann ich leider nicht. Cumartesi günü yapamam. Cumartesi günü maalesef leider yapamam. Peki cumaya ne dersin diyeceğiz. Wie wäre es mit Freitag? Mit'le kullanıyoruz. Çok önemli bir ayrıntı. Wie nasıldı? Nasıl olur peki cumartesi olursa? Cuma pardon cumaya ne dersiniz? Wie wäre es mit Freitag? Artık gününü kendinize göre, karşıdaki insanın söylediği güne göre bu şekilde değiştiriyorsunuz. Am Samstag kann ich leider nicht veya pazarsa am Sonntag kann ich leider nicht diye e, itiraz edebilirsiniz.
Peki gününü belirledik. Cumartesi oldu, pazar oldu veya cuma oldu. Saatini belirleyeceksiniz artık. Saat kaçta buluşacaksınız? Wann können wir uns treffen? Ne zaman buluşuyoruz? Wann hast du Zeit? Senin ne zaman zamanın var? Senin ne vakit zamanın var? Yani saat kaçta zamanın var? Bunu bu cümleyle, bunu zaten mutlaka ama mutlaka bütün sınavlarda bir şekilde veya günlük hayatta bir şekilde kullanmanız gerekecek bu cümle klasik bir cümle. Wann können wir uns treffen? Ne zaman buluşabiliriz? Wann hast du Zeit? Ne vakit, ne zaman senin vaktin var? Wann können wir uns treffen? Burada sich treffen olduğu için uns'la kullanıldığına dikkat ediyorsunuz. Burada da Prüferlerin dikkat edeceği şey o uns'u kullanıp kullanmadığınız. Veya saatini soracaksanız çok basit bir şekilde um wie viel Uhr treffen wir uns? Saat kaçta buluşuyoruz? Tam olarak yani konkret saat dokuzda mı, onda mı, on buçukta mı? Ne zaman buluşacağız? Um wie viel Uhr treffen wir uns? Saat kaçta buluşuyoruz? İşte bu kalıp cümlelerle konuşmanın en azından programın mündliche Prüfung'un e, ilk kısmını, tarih kısımlarını belirleyebiliriz. Veya öğleden önce mi olacak, öğleden sonra mı olacak? Gaye konuşmak, top çevirmek olduğu için bunu bu cümlelerle kendinizi geliştirebilirsiniz. Wie wäre es mit Vormittag? Peki öğleden önce nasıl olurdu? Ne dersin? Wie wäre es mit Vormittag? Dikkat ederseniz bir önceki cümlelerde mit Freitag demiştik. Yani cumaya ne dersin demiştik. Öğleden önce kalıbında yine mit kullanılıyor. Peki bunu güzel buluyorum diyeceğiz ve devam edeceğiz. Ich finde es gut. Bence bu iyi, bunu iyi buluyorum. Das machen wir, bunu yapalım diye onaylayabilirsiniz. Veya çok da ret etmeye gerek yok. Artık cumartesi, pazar, pazartesi hangi gün olacaksa bir tanesini kabul edip artık esas program cümlelerine geçebilmek gerekiyor. Şu ana kadarki cümlelerimizde biz tarihi belirledik, Vorschlag yaptık, yani önerimizi, teklifimizi söyledik. Öğleden önce mi, öğleden sonra mı olacağına karar verdik. Saat kaçta buluşacağımızı belirledik. Zaten iki iki buçuk dakika konuşacağınızdan dolayı ilk baştaki bu birkaç cümle sizin için çok çok verimli olacaktır, olumlu olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.